C vitamini kullanımı tüm toplumda neredeyse kabul görmüş, öğrenilmiş, herkesin bildiği bir konudur. Ama burada ufak bir ayrıntıdan bahsetmek isterim size. Özellikle düşük dozdaki C vitaminlerimiz, yani 3, 4, 5 gramlık C vitaminlerimiz antioksidandır. Yani bağışıklık sistemimizi destekleyen ve bizi güçlü kılan yöntemlerdir. Ama 10 gramlarımıza, 15 gramlarımıza, 20 gramlara çıkılması gereken durumlar da vardır. İşte kanser gibi, enflamasyon gibi, yani vücudunda dejeneratif değişikliklerin seyredildiği özel bir hastalık durumlarında prooksidan dediğimiz, yani o vücuttaki o kötü hücrelerin, değişime uğramış hücrelerin, displaziye uğramış hücrelerin yok edilmesi için bazen yüksek dozda damar yolu uygulamalarına geçilmesi gerekebilir. Onun için günlük hayatımızda rutin sağlıklı olan kişilerin 1 gramlık C vitamini kullanması değerli olacaktır. Sağlık konusunda enflamatuar süreç yaşayan, gribal bir durum yaşayan veyahut da alevlenmiş romatoid artrit gibi, ankilozan spondilit gibi hastalarında 3-4 gramlık günlük rutin kullanım değerli olacaktır. Ama tedavi maksadı taşıyan uygulamalarında yüksek doz C vitaminleri uygulamaları değerlidir. Ama bunlar tabii ki bir sağlık rehberinin ona yol göstermesiyle ortaya koyacak bir uygulamadır. Ama unutmayın ki her zaman hastalanmadan önce doğal C vitaminlerimizle vücudumuzu beslemek en doğru, en temel yaklaşım olduğunun farkında olun.